Mıyım lan? Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin Miner oynuyoruz. Hadi. Hayır. Bir dakika. Çok az veriyor. Neyse boş ver. Uy 53 geliyor. 53 yükseltmiş. Bakalım Solaris'e.
Sosyal konut projesi, sosyal konut projesiyle ciddi anlamda
Abi Solaris parası nasıl oluyor acaba?
Toplumun nabzını siyasi hareketlerin temel özelliklerinden birisi toplumun nabzını iyi tutması. Sürekli kamuoyu araştırmaları yaptırılıyor, yaptırılıyor ve bu gidişatı zaten görüyor şu anda. İktidar aklı muhalefet de görüyor burada. Bir, mesela sosyolojik olarak lider. Hani şu anda Erdoğan'ın tek adamlığı, işte rejimin tek adam rejimi olarak düşünüyorlar. Biz
17 milyon olmuş.
tartışmalarımız, yani bu sistemin parlamenter sistemin değiştirilmesi gerektiği tartışmalarını Erdoğan'la başlatmadık.
Premium coin'im keşke olsa. Baktım.
Çünkü Erdoğan'la başlatmadı.
Bir dakika.
Bu neredeyse çok partili siyasi hayata geçişten itibaren Deniz Baykal'da tartışmayı yaptı, Demirel'de
İstesem var ya arkadaşlar.
Çok
Şu an bunu alırım.
da yaptı. Yani tüm
Aslında gerçekten bunu alırım istesem aslında ama almayacağım.
sistemde bir sistem,
Çünkü param yetersiz bakayım.
bir sistemde iyi ya da kötü değildir.
Evet 820 binde en son.
Yani parlamenter sistem evet çok iyi yarı parlamenter sistem ya da parlamenter sistem.
Ha, dur bir dakika.
Bazı ülkelerde de çok kötü. Bizim mesela
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
90'lı yıllarda hükümetler kurulamadı. Türkiye'nin yükseldi, büyüdü, ekonomik
Ha, attı. Aa, ben söylemeden attım mı? Canımsın.
yönetildi dönemler.
Adam adam canımsın sen.
İstatistiklere baktık, Orta Anadolu'da gitmiş koalisyonlar.
Neyse. Uy.
Bu sistemi bir açmaza sürükledi. Şimdi
Mal ben zaten premium'um.
istiyor.
Aman.
İktidar çevresi kavga istiyor.
Neyse.
Tüm siyasi partiler isteyebilir.
Ulan ya. Neyse.
Muhalefet
Abi çok kötü oldu. Ben ne yaptım?
iktidar Mı bunu ısrarla
Lan annem geliyor galiba.
Ya Ali Babacan'ın örneğin
Heh. Arkadaşlar şundan almanız, bakın göstereceğim Remove'de.
iktidar Peki iktidar tepki verir İYİ Parti sözlerine?
Şu an kaç? E? Bakın şundan almanız lazım. Çok iyi. Çok iyi bu.
Öyle değil. Ortak etrafında ortak bir tutmadığı için
Şundan da. Bu da çok iyi bakın. 7 veriyor. Çok iyi bunlar.
mesele şu anda bu partiyi yönetebilmek. Eğer yönetirse
Lan. Tövbe.
yönetebilir ama konuşacak. Onun için seçimde seçmenin bence oy tercihi önemlidir. Sadece ekonomi değil, sadece dış politika değil, iç politika değil. O yönetebilir çok önemli. Vatandaşınızla Yüce Türk.
Bu arada seçmen neye karar verir, partisini ne yönetir? Seçmen Türkiye'nin genel gidişatına bakacaktır. Yani ekonomiye bakacaktır, dış politikaya bakacaktır, göç sorununa bakacaktır. Bütün bunlara bakacaktır. Yolsuzluğa bakacaktır, liyakata bakacaktır, her şeye bakacaktır seçmen. Yani herkes ekonomide etkilenmiyor. Yani ekonomik krizden toplumun bütün kesimleri etkilenmiyor. Bir kısmı da bundan rant sağlıyor. Ya da Türkiye'deki demokrasi eksikliği ülkenin bütününü etkileyen bir şey.
Uy. Şu an kaç geliyor? Uy. Üf.
Kürt devleti, Kürt yöneticisi herkesi ilgilendiriyor.
Abi bir dakika. Gerçekten şu an öyle.
Yani herkes kendisini bir otoriteye, güce karşı zayıf hissediyor. Burada hukuka sığınması gerekirken hukukun nasıl iktidar tarafından eğilip büküldüğünü de görüyor. Millet bunlara bakacaktır, oy verecektir. Değişim isteği nereden görüyorsunuz?
Koş koş koş, bas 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 bas.
Anketlerden görüyorsunuz. Evet, anketlerde görüyoruz.
12.000'de Bitcoin'im oldu. Oh çok iyi.
60% bir değişim isteği var.
Bas bas.
Ama sokakta görüyoruz. Sokakta insanların öfkeleri var.
Hemen kendime 60 seviye yapmam lazım bu arada.
İnsanlarla konuştuğunuz zaman benim konuştuğum insanlar bu işin nereye gideceğini, ne kadar doğru bir yolduklarını, sonunun nereye varacağını merak ediyorlar.
Bir şey alacağım da. Al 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 al. Alsana lan. Bir dakika. Uy.
Ama bizim milletin bir hareket şekli vardır.
Çok iyi.
Çok sessizdir, sağduyuludur.
300 bin 300 bin artıyor param.
Seçim günü geldiğinde, sandık günü geldiğinde o sessizliğin nasıl fırtınaya neden olduğunu hep beraber göreceğiz.
Neyse.
Peki. Bülent Yücetürk, çok teşekkür ederim. Yayına katıldığınız
Ben teşekkür ederim. Ramazan Bey'e de size de iyi yayınlar.
Arkadaşlar kodda bir tane R büyük Rock var. Bir de B büyük Boost var. O çok iyi arkadaşlar.
Benim diğer katıldım. Büyük
Bayağı iyi bir boost veriyor. İyi boost veriyor. Oyuna yeni başlayanlar kullanmalı, çok iyi ya.
katılımı Yücetürk'ü bugün bana katıldığınız arkadaşlar o kadar da çok soru varken
Buradan bir bakayım.
yarın devam edeceğiz. Haftanın son günü. Yarın yine aynı saatte bu stüdyoda karşınızda olacağım.
43.
Günün, hayatını bitirenlerin sorularını sormak, sorgulamak için.
Boş ver. Bir dakika.
Hoşçakalın.
Şimdi bakın amma level atlayacağım. Bir dakika. Alabilsem alacağım da neyse.
Başka, bir başka, Koçak'ta bir başka. Koçak'ta başka. Koçak Diamond.
Son 12 ayda 2 milyar 35 milyon TL ciro, yıllık 432 bin ton destek.
Aldım. Param yetmiyor.
Milyonlarca tüketicinin ve profesyonelin Türkiye'nin en bilinen un markası Söke'nin halka arz ediliyor ve sizleri de bu geleceğe ortak olmaya davet ediyor.
Aha level 50 oldum. Abi benim hedefim var ya. Ben sadece şunu istiyorum veya şunu.
Kutlama tarihleri 5-6 Ocak.
Bunu.
QNB Finansal Web.
Çok iyi.
Eviniz Levent'te, bahçe ve çevreniz sağlıklı bir hayatsa siz de yaşamak istemez misiniz?
Mesela atayım.
Yeni country anlayışıyla tanışın.
Ama şimdi yandık işte. Çünkü paracıklar yine bitecek.
Yeni Levent, emlak konut güvencesi ve DAP vizyonuyla.
Bayağı bir param gidecek ya. Bir de şunun boost şeyi var ya, onunla.
Kimse var mı? Kimse var mı? Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ben orada şiir okuyordum da. Herkes gitmiş.
Gel bir de beraber gidelim.
Olur. Peki siz kimsiniz? Biz Ziraat Bankası çalışanlarıyız. Ta o zamanlardan. Hı hı. Gel bak burada daha neler var. Neler var?
İlk traktörünü alan Ahmet abiyle ona kredi veren Nazlı Hanım'ın mutluluğu var.
Hayırlı olsun.
Cümlemize. Memleketimizdeki her üç traktörden ikisi bu yıl ziraatın desteğiyle alındı.
Ya abi AFK durdum, pardon, kusura bakmayın.
225 milyar TL finansman
Dalmışım reklama.
Burada ne var?
Ne yapacak?
Çiftçilere desteğimiz var. Gençlere, kadınlara, KOBİ'ye, dev projelere desteğimiz var.
Ne yapacaktım lan? Ha dur.
Burada Türkiye'nin dünü, bugünü
Şimdi sıçtık. Bekle.
yarınları var.
Pardon arkadaşlar. Aha şimdi yandık işte.
Hadi gel.
Eksi 100. Aman alışayım ben bunlara.
Bölgeden daha fazlası.
34'e düşmüş. Ne gidecek paracıklar.
Türkiye'mizin yüzü güzel haberlerle gülmeye devam ediyor. 81 ilimizde ilk kez ev sahibi olmak isteyen orta gelirli vatandaşlarımız için konut ve finans sektörü devletimizin desteğiyle yine.
Dur, çok fena bir şey yapacağım. Aldım. Aldım. Daha alamam. Almamakta. 73.000 oldu.
Projesiyle alacak vatandaşlarımız
Dur ya da alacağım da. Önemli değil zaten, birikiyor hemen para.
%69'dan başlayan vade farkı
Ve 15 yıla kadar ödeme imkanı ucuz ve güvenli yollarını
Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy.
Türkiye'nin yeni yüzyılında yeni evini
Dur ya. Neden hep uğraşıyorum? Direkt koy şöyle.
Hadi geleyim yanına.
Dur gel. Gel. Neden orada yatmadın? Rahat değil miydin? Gelecektim de. Neyse.
Karnında ne oldu karnına?
Bilmiyorum, acıyor.
Bakayım.
Ama geçti. Şurası işte sivilce çıkmış galiba.
Tamam. Ört. Kızarık mı?
Azıcık.
Dur.
Hani bu arada videodayım. Yani yanlış bir şey deme.
Sen senin evliliğini kurtulacaksın diye. Ben benim insanlarla
Ana.
Elini düzelt.
Gıdıkla.
Hayır aşkım.
Neyse. Arkadaşlar oyundaki paramın hepsini bitirdim. Evet. Abi daha
354 43 25, 354 43 26.
koyacak yerim kalmadı.
Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız 0212
Vallahi koyacak yer kalmadı galiba.
63 639
Ne?
Kahvaltı yaptın mı?
Evet.
Ne yedin?
Tost.
Tamam. Afiyet olsun.
Papamdan istedim, babamdan.
Üç kere oradaki turistin gelmiş bulunuyor. O tatlı yaptığımızda zaten bir kere öyle saat olması. 9.30'dan itibaren
Çok iyi. Uy, 19.000 olmuş.
birilerinin daha eli var. Bak şüphelendiğim biri varsa
Bakın arkadaşlar. Eğer bir daha gidip bir şey alırsam oradan var 60 level olabilirim.
Verdi diye ve İstanbul'daki arayan izleyicilerimize rahatsızlık
Uy, çok iyi, 64 milyon. Bu çok iyi oldu işte.
Bu da bir
5-10 dakika daha çekeyim.
İnsanı gerçekten
Öyle çok yeter video. Da kalacağım daha. Hatta bu canlı yayın değil de
Biz Hamide teyze
uzun videosu. 40 dakika falan yapacağım. 40-50 dakika. Bir saat de yapabilirim.
Savcının şikayeti olmazsa savcının ne yapmasını bekliyoruz ki biz?
Bakayım.
Savcı oturup da fal açacak hali yok ya köyden şunu bilmem ne. Biz şikayetçi olacağız. Bugün Hamide teyze yani bence sizler de olmalısınız.
Bruh. Bruh.
Ama senin de Sinan'ın kullandığını düşündüğün
Bu normal TD Pro Gaming'e atacağım.
olan, sözü olan
Diğer Yenilmez Alt Tire Oyuncu kanalına da atacağım video.
o beton döktü,
Şu an atmak istemiyorum.
nereden bilgi alacağız ki? Böyle bilgi alacağız.
Ben de diyorum ki bütün köylü
İlk önce köylü bağlasın, ihbar etsin.
Uy.
Zannediyorlar ki şimdi hiç kimsenin köyde köylüye bir şey oluyor.
What?
İhbar etsinler.
Uy.
Köylüler ben burada burada gizlenecek falan isim falan verilmeyenler, ben bunun ihbarını bekliyorum.
Of, çocukta çok pahalı şey var. Hem de bayağı var.
Bu kadın kimin elindeyse sağ veya ölü, sağ ise eğer kaybetmek istiyorsa yine ses verdirsin.
Benim amacım 200 level olmak. Bir 85 milyon.
Ben buradayım desin. Biz yani parçalanmış, kötü duruma düşmüş, yani bütçemizi çökertmek isteyen insanlar var.
Aga eskiden miniktim artık proyum.
Bunlar da biz bilemiyoruz, biz
Nükitten buraya. Du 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 du. Ne diyorum aga? Saçmaladım.
Ben herkesin şimdi Türkiye'nin yardımcı olmasını, en ufak bir ihbarlarını bekliyoruz.
Bakalım dur.
Allah rızası için bunların da bacısı olur, kardeşi olur, halası olur, akrabası olur. Benim başıma gelenler gelmiyor, gelmesini istemiyorum.
Şimdi yine yandık. 20 yeter, 20 milyon. Bir atak.
Herkesin başına gelir. Herkesin burada yardımcı olmasını istiyorum. Sonra beni suçlayan 8 senedir işlemiş olduğum ailenin bu zaman önce suç işlememiş, ben işlememişim de Sinan'ın fazla hepsine düşecek bir adam değilim.
Ben aslında çok uzun yapmayayım ya da yani. Bir 30-40 dakika yapayım. Ama ben de izlenmek istiyorum. Lan alsan şu speed'e.
Ben bugün Allah'a kitabı sürekli ağzımdan çıkan Allah'tır. Allah'ını kaybeden, köyünü kaybeden bir delikanlı değilim.
Lan ya.
Biraz da köyüme sesleneyim. Köyüm hep bana yardımcı olsunlar.
Zorlaşmaya başladı artık.
En ufak ihbarlarını bekliyor.
Oha 60 seviyeyim.
Kimin elindeyse canlıysa ses versin.
Görmemişim, daha yeni gördüm.
Desin ki arkadaş benim elimde desin. Bizlerle bak biz kadın
Ama ne amaçla elinde tutacak ki Fikri abi senin
kimse kadın işte biz buradayız.
Bu dantı gelecekti.
Kadınla intikam almaya kalkmasın bir şeyiniz varsa.
Aa dur.
Biz karşısındayız.
Open next demek isterdim de neyse.
Erkek gibi, delikanlı gibi desin ki kadın elimizde, biz de peşinizdeyiz diye ilan etsin. Ben bunları bekliyorum.
Şimdi yandık işte.
Hayır Atako, senin, Tufan'ın, Tayfun'un, babanın var mı bir düşmanı?
Aha. Yandık.
Yani size bir düşmanlık
Ha, çok. Çok.
Düşmanlığımız yok Müge Hanım. Yani bizim bildiğimiz, ben bu yaşıma kadar hiç öyle bir düşman bilmedim yani.
Sonra
Olduğunu da sanmıyorum. Ama varmış yani. Şu görüntüye bunu çıkartıyor.
Bakayım ne kadar. Üf, çok fazla.
Abi sizden de
İçinde bulunduğumuz durum bunu çıkartıyor.
Dur dur dur.
düşman sahibi olabildiğinizi görmüş oldum yani. Ne bileyim yani köpeğe hoş desen bana mı hoş dedi diyen birileri de çıkabiliyor hayatta yani bunun gibi.
Ya daha nereye koyacağım, dur.
Yani demek ki yanında birisi gelse köpeğe hoş desen bana mı hoş dedi deyip sana
varmış.
Çok pahalı bu.
kafayı takabiliyor.
Bu elektriği halletmem gerek.
Ya sadece fazla
Ya ama şu var, şu bir ortada.
Abi yaklaşık 5 milyon gitti şu an.
Bu köyde mutlaka bu kadının yani gören mutlaka birisi var.
Tamamdır.
Mutlaka.
Valla onu ben de bilmiyorum çünkü annemiz yani siz hiç ah of ay demedim yani.
Yani kadının bir sesi çıkmadı mı?
Bu kadar.
Uf, çok iyi olmuş.
Yani belli ki
Çok iyi bu.
Kızlarını söylüyor. Ben Sarıoğlu'nun yemeğine gidiyorum.
Acayip iyi. Abi beni de götür.
Evet. Anlatabiliyor muyum?
Ben yani bir 100.000 olmasını beklesek mi?
Yani gariplik de var ortada yani. Hani ortada da bir gariplik var.
Çözemeyiz. Bu davayı biz ne kendi kendimize bu şekilde bunu çevirken de yahut davamızdayken
Yani bayağı bir bekleyeceğim. Bir 50.000, 20, 30, 50.000 olsun. Yok amaç 50.000 tamam hadi. 50.000 olunca alacağım.
caminin evinin önünde bir araba var ama misafir başka bir şeyin ne olduğunu bilmiyoruz.
Şu an 11 milyonum var.
Bunu da diyemiyoruz.
Şimdi Müge'ye de
Şu adam gibi olmak istiyorum. Yoğurbat.
Sinan yani şu saatte edeceğim. Sinan hani anlatıyor ya o saatte gittim, bu saatte gittim.
Senin kötü.
Bakan gidiyor bak şimdi bize yardımcı ol, ona bakıyor.
Kötü. Ne?
Ama Gökmen Tekinalp'i bir izlemek istiyorum.
Aga çeviremedim lan. Cümle değil ki bu.
Sevgili köylü babasının seneye yani bir yemek verecekmiş.
Yoğurbat. Öyle bir cümle yok.
Sen mesaj atmışsın, ben de oraya geleceğim. Yemeğe gelmek istiyorum diye. Fakat sonrasında ona da kafayı takmış.
Sıçtık.
Tanıyamadığı bir şekilde.
Ya.
Bir izleyelim Gökmen'i de.
İstanbul'da yaşayan Gökmen Tekinalp, daha önce tanımadığı akrabası Sinan Sardoğan'la geçtiğimiz yılın Ekim ayında kendisine gelen bir mesajla tanıştığını anlattı.
Köylüyüm. 89'da çıktım, İstanbul'da yaşıyorum. 2 ay önce bana mesaj attı. Annemin ismi Naile. Naile yenge yarın gelsen görürüm diyor.
Ya level 100 mü?
Sen kimsin peki dedim. Sen Naile yenge akrabası dedi.
Dur bir dakika.
İyi dedim, Naile ben bir net geliyorsan Naile yengeyi görürsün orada. Ama
Hile açsam var aslında ben bu herifleri.
Köylü Sardoğan'ın teyzesi Arife Gökmen birçok kişiye ciddi mesajlar attığını öğrendi Gökmen Tekinalp.
Hile indirip gel. Yok ya. Banlanmak istemem Roblox'tan.
Oturup teyzem, babam, akrabam Sinan Sardoğan'ın evinde.
Banlanmam aslında.
Abim, kardeşim bir köşede konuşuyorlar. Ben dedim, hayır nerede oturuyorsun?
Şaka şaka hile açmam ben.
Gel oturuyor.
Daha bilmiyorum açmayı.
Sinan yengesi var. Dün akşam bir de küfürlü mesaj atıyor. Dedim ya dün akşam bana mesaj attı yolda gelirken. Ama dedim bana küfür etmedi. Bunları anlatınca olayın detaylarını Ayşegül şey olsun, teyzem olsun, işte annem olsun hepsi dedi ki Nail
Bir dakika arkadaşlar. Oynayacağım, bekleyin de bir şeye bakacağım.
aynı şey yapıyor. 7-8 tane kadın toplandı. Bana bunu şikayet ettiler kaç sefer.
Gökmen Tekinalp'in söylediğine göre Sinan Sardoğan'ın yemeğe gelmesi için yazdığında bu kez benzer içerikli mesajların hedefi kendisi olmuştu.
Neye girmiş lan?
O gün ondan sonra ben mesaj attım tekrar Sinan'a.
Aa dur, ben hala sesteydim.
Dedim ben yanına geldim sen de gel seni de göreyim. Ondan sonra bana bir mesaj attı küfürlü.
Neyse açık.
Yemeğe gelince kaldım gelmiyor.
Unutmuşum.
Ondan sonra aradım aradım cevap vermiyor.
Discord'da sesteydim.
WhatsApp üzerinden mesaj atıyor sadece. Arıyorsun WhatsApp üzerinden arıyorsun cevap vermiyor.
Ha, Mesut gelmiş.
O da şey yapamıyor. Ben hani kendim durmadım. Sinirlendim de bana kardeşim yaşar buraya yazınca. Gittim sırasına girdim.
Ya, oynamaya üşeniyorum aslında da.
Sırasına girdim. Namazımı yaptım. İçeri girdim. Zaten damadının bir evi vardı.
Çekeceğim.
Dedim beni tanıyor musun?
Maalesef.
Yok tanımıyorum. Peki dedim sen bana niye mesaj atıyorsun?
Maalesef değil de.
Sen hayır için verdiğin yemeğe küfür ediyorsun. Akrabam özür dilerim. Akrabam özür dilerim. Başladı bu şekilde. Dedim sen benim numaramı nereden buldun? İşte Rıza amcanın cenazesinde de paylaşmıştın o zaman kaydettim lazım olur diye. Bir yıl önce babamın cenazesinde atılan mesajda abime benim numaramı irtibat olarak vermiştik. Oradan aldığını söyledim.
Sinan Sardoğan'ın telefonundaki çok sayıda isimsiz numaraya dikkat çekti Gökmen Tekinalp.
Var ya aslında hile açsam çok iyi olur ama bilmiyorum ki açmayı.
Ben dedim ki hadi şimdi ben buraya geldim. Sen beni tanıyorsun, ben seni tanımıyorum. Benim kardeşime küfürlü mesaj atıyorsun.
Kim atmış bu mesaj?
Teyzeme küfürlü mesajlar atıyorsun. Akrabam özür dilerim bir daha atmayacağım. Hepsi yalvarıyorlar. Dedim benim numaramı sil. Şimdi telefon kapalı, şarjı yok.
Dedim aç açılır. Açtı, %2 şarjı vardı. Ben kendi numaramı silecektim. Kaç alırsın? 35 tane numara vardır isimli. 500 bin tane belki numara, isimsiz numara var. Ben kendi numaramı bulamadım. Çekiyorum çekiyorum kendi numaramı bulamıyorum. Geçtim telefonu. O sırada telefon kapalı zaten. Ben ona gene bağırıp çağırmaya başladım. İşte hangi akla sen arıyorsun ediyorsun, benim kardeşim yazmış işte bana yazmış.
Bir dakika.
Elindeki bir tuttu. Akrabam özür dilerim. Akrabam bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar bu arada TT'nin sunucusunu açıklamalarda bırakacağım.
Akrabam yani bir kere telefon geldim. Dedim gel o şekilde bıraktım geldim. Şimdi olaylara bak. Bu noktaya geldi.
Gökmen Tekinalp'in kardeşiyle de karşı karşıya gelen Sinan Sardoğan'ın söylenene göre verdiği yanıt yayınımıza Gökmen anlattıklarıyla benzer.
Bu video yani kapatmak zorunda olabilir.
Kardeşim bir gün almış da Sinan'ın yakasından tutuyor. Diyor ki sen benim teyzemle niye atıyorsun?
Birazcık yalan olacak ama.
O kardeşimin söylediği şey ben attırıyorum tokat attırıyor. Bu Musa arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar maalesef.
İşte sen niye ben akrabayız diye atmıyorum.
Ben kendimi kasarım.
Teyzem de aynı bizde. Ona niye atıyorsun?
Kendimi kasarım.
Vallahi ben attığımda tokat attırıyor.
Bir dakika. Dur.
Ama dediğim gibi bu bilinçli yapılan bir şey.
Halil Bey'in kaybolmasıyla ilgili düşüncelerini de dile getirdi Gökmen Tekinalp.
Dur.
Bizim köy büyük bir köy ve herkes birbirini tanıyor.
Bye bye.